Münafıklar Müslümanların dağılmasını hedeflerler.
Münafıkları küfürden ayıran en önemli özellik imansızlıklarını gizlemeleri ve Müslümanların arasında sinsice faaliyet göstermeleridir. Ateist bir insan düşüncelerini dürüstçe ifade eder ve iman etmediğini açıkça söyler. Ancak münafık iman etmediği halde Müslümanların arasında onlar gibi yaşamaya, onlar gibi ibadet etmeye ve onlar gibi konuşmaya devam eder. Bir yandan Müslümanlar arasında yaşayıp onların sağladığı her türlü maddi manevi imkandan faydalanırken, bir yandan da en çirkin ve en hain yönlerini Müslümanlara gösterirler. Müslümanlara bir şekilde rahatsızlık vermek hayatlarının adeta varlık amacıdır. Müslümanların neşeli, sıhhatli, güçlü olması, birbirlerine duydukları sevgi ve bağlılık münafıklara azap verir. Müslümanca gördükleri her tavır kendilerinin ne kadar kişiliksiz ve vicdansız olduğunu onlara hatırlattığı için Müslümanların varlığı münafıklar için ciddi bir öfke sebebidir. Bu yüzden de Müslümanlara zarar vermek ve onların arasındaki bağlılığı sinsice eylemlerle azaltarak dağılmalarını sağlamak münafıkların en bilinen yönlerinden biridir.
Allah Tevbe suresinin 107. ayetinde münafıkların bu hainliğini şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşanı gözlemek için mescit edinenler ve biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir.
Tarihteki her münafık hareketi Müslümanlara zarar vermek amacıyla ortaya çıkmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de Peygamberimizin güzel ahlakına, sevgi dolu ruhuna, gücüne, kudretine, mübarek ailesine karşı duydukları kıskançlık sebebiyle devrin münafıkları ayrı bir mescit oluşturmuşlar ve müminlerin arasını ayırmak istemişlerdir. Dırar Mescidini inşa eden münafıklar amaçlarını ise tarihteki diğer münafıklar gibi iyilik olarak açıklamışlardır. Nitekim müminler aleyhinde her türlü oyunun içinde olan, kötülükleri örgütleyen, küfürle işbirliği yapan, öfkeleri ve kinleri her tavırlarından belli olan münafıklar ne zaman kendilerine sorulsa iyilik yapmak niyetinde olduklarını söylerler. Bu da münafıkların aşağılık karakterinin dikkat çekici yönlerinden biridir. Devrin münafıklarının Dırar Mescidini inşa etmekteki asıl amaçları ise Müslümanlar aleyhinde olan kişilerin toplanabileceği bir mekan oluşturmaktı. Daha da vahimi burada Peygamberimizi şehit etmek istiyorlardı. Dırar Mescidi'nin yapılması aklını verenlerden Ebu Amir isimli kişi devrin büyük güçleri olarak görülen Şam ve Rum ile bağlantıları olan biriydi. Bu derin bağlantıları sebebiyle münafıkların gözünde çok mühim bir şahıstı. Münafıklar Ebu Amir ile işbirliği yaparak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Dırar Mescidinde şehit etmek için tuzak kurmuşlardı.
Ebu Amir münafıklara siz kendi mescidinizi yapınız, gücünüz yetebildiği kadar kuvvet ve silah hazırlayınız. Ben de Rum hükümdarı Kayser'e gidip Rumlardan asker getireceğim. Muhammed ve ashabını Medine'den çıkaracağım diye vaat etmişti.
Peygamber Efendimiz Tebük'e gitmek üzere hazırlandığı sırada Dırar Mescidi'nin kurucularından 5 kişilik bir heyet gelerek, "Ya Resulallah, kış gecesinde ve yağmurlu zamanlarda hasta ve hacet sahibi olanların namaz kılmaları için bir mescit yaptık. Sel geldiği zaman vadi, Kuba Mescidi cemaatiyle aramıza engel oluyor. Namazımızı kendi mescidimizde, sel çekilip gidince de onlarla birlikte kılacağız. Senin gelip mescidimizde bize namaz kıldırmanı arzu ediyoruz" dediler.
Dikkat edilirse burada münafıkların iki yüzlü ve hain karakterlerinin önemli bir örneği vardır. Bir yandan yaptıkları mescide silah yığıp alemlerin nuru Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şehit etmeyi planlarken bir yandan da hastalar için, soğuk günler için mescit yaptıklarını söylüyor. Kendilerini iyilik yapıyormuş gibi göstermeye çalışıyorlardı. Sevgili Peygamberimiz de ben şimdi sefere çıkmak üzereyim. Seferden dönüp gelecek olursak ve Allah da dilerse yanınıza gelir, onun içinde size namaz kıldırırız buyurdu. Sefer dönüşü Dırar Mescidi kurucusu münafıklar gelip Peygamberimizi mescitlerine götürmek istediler. Ancak Allah Tevbe suresinin 107. ve 108. ayetlerini indirerek şöyle buyurdu.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşanı gözlemek için mescit edinenler ve biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir. Sen bunun böyle bir mescidin içinde hiçbir zaman durma. Daha ilk gününden takva temeli üzerine kurulan mescit, senin bunda namaza ve diğer işlere durmana daha uygundur. Onda arınmayı içten arzulayan adamlar vardır. Allah arınanları sever.
Böylece hep olduğu gibi münafıkların tuzakları bir kez daha bozuldu ve müminler aleyhine hiçbir başarı elde edemediler.